Bu sayfada Trendyol'da yayınlanmış olan flash tekliflerin hesaplamalarını kolayca yapabilir ve kabul ettiğiniz teklifleri hızlıca Trendyol'a bildirebilirsiniz. Bunun için öncelikle Trendyol satıcı panelimizden ilk olarak ürün komisyon tarifelerini indiriyoruz. Daha sonra flash ürünler sayfasından flash ürünlerin bulunduğu Excel dosyasını indiriyoruz. Pazarsis ekranımıza gelerek sırasıyla önce komisyon tarifelerinin bulunduğu Excel dosyasını yüklüyoruz. Daha sonra flash teklifleri içeren Excel dosyasını yüklüyoruz. Sonrasında çıkan listede flash teklifleri ve hemen altında tekliflerin ne kadar kar bıraktığını görüntüleyebiliyoruz. Burada kabul etmek istediğimiz tekliflerin üzerine tıklamamız yeterli. Ayrıca sağ alandan kendimizde fiyat belirtebiliyoruz. Sağ üst köşeden ise belirlediğimiz bir kural dahilinde minimum kar oranlarını girerek bu kurallara uyan tüm teklifleri kabul etmiş oluyoruz. Teklif kabul etme işlemi tamamlandıktan sonra dışarı aktar butonu kullanarak listemizi Excel formatında çıkartıyoruz. Daha sonra çıkan bu Excel formatını tekrar Trendyol satıcı panelimizden Excel yükle diyerek seçtikten sonra hızlıca Trendyol'a iletmiş oluyoruz.